Olduğum için de kimseden korkmuyorum. Vallahi de billahi de bu meselede kazanacağım.
Tıp doktoru, insan hakları savunucusu, yirmi yedinci dönem H D P eski Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu.
Cezaevleri çocuklarla doldu. sekiz yüzden fazla çocuk cezaevlerinde.
iki Kasım bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Isparta'da doğdu. Şanlıurfalı olan Gergerlioğlu bin dokuz yüz doksan yılında Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. Ardından iki bin yılında uzman doktor olarak görevine başladı. Evli ve üç çocuk babası olan Gergerlioğlu, iki bin üç yılında kısa adı Mazlumder olan İnsan Hakları ve Mazlumlar İçin Dayanışma Derneği'nin Kocaeli Şube Başkanlığı'nı üstlendi. Çeşitli dönemlerde hak ihlallerini raporlaştırarak meclisteki ilgili komisyonlara iletti. iki bin yedi yılına kadar Mazlumder'in Kocaeli Şube Başkanlığı görevini yürüttü. Ardından Mazlumder Genel Başkanı oldu.
İşte Türkiye'de hukukun durumu bu. İşte Türkiye'de kolluğun durumu bu.
Yurt içi ve yurt dışında insan hakları konulu birçok etkinlik, konferans, panel ve sempozyumlara katıldı. iki bin dokuz yılında Mazlumder Genel Başkanlık görevinden ayrıldı. Ancak insan hakları savunuculuğu görevini hiç bırakmadı.
Yaptığınız bu rezilliktir bakın. Yaptığınız rezilliktir.
Gergerlioğlu altı Ocak iki bin on yedide altı yüz yetmiş dokuzuncu kanun hükmünde kararname ile devlet memurluğu görevinden ihraç edildi. iki bin on yedi Mart ayında kurulan Hak ve Adalet Platformu'nun sözcüsü oldu. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz genel seçimlerinde H D P'den aday oldu ve Kocaeli milletvekili seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesi olarak görevine devam etti. Çıplak arama konusunu da meclise taşıyan milletvekili oldu. Olay büyük yankı uyandırdı. Gergerlioğlu'nun A K P yönetimi dönemindeki insan hakları ve demokrasi ihlalleri konusunda yürüttüğü ısrarlı mücadele iktidar çevrelerinin tepkisine yol açtı.
beş yüz gündür kaçırılmış olan Yusuf Bilge Tunç'un fotoğrafını gösteriyorum. Niye bakmıyorsunuz?
Hakkında açılan bir davada bir yılın üzerinde mahkumiyet kararı verilmesi ve bu kararın mecliste okutulması sonucu on yedi Mart iki bin yirmi bir tarihinde ise A K P M H P koalisyonu tarafından milletvekilliği düşürüldü. Gergerlioğlu kararı protesto ederken tepkisini böyle gösterdi.
Bu halkların kardeşliğini kimse engelleyemeyecek. Yaşasın halkların kardeşliği.